Mersin'in Merkez Akdeniz ilçesinde yaşayan yirmi yedi yaşındaki bedensel engelli Ceren Yılmaz, kısa sürede tüm zorlukların üstesinden gelerek engelleri aşan bir başarı hikayesi gerçekleştirdi.
Bir anne olarak benim en büyük hayalim Ceren'in bir devlet memuru olması.
bin dokuz yüz doksan beş yılında doğumu esnada aldığı bir darbe yüzünden ortopedik bedensel engelli olan ve annesi Hatun Yılmaz'la birlikte yaşayan Ceren Yılmaz, zorlu geçen yaşam hikayesini anlattı.
Çünkü onun ise hiç vazgeçmiyor. Yani umudu asla kaybetmiyor ki benim de umudumu kaybetmemeye çalışıyor.
Babasını daha dünyaya gelmeden kaybeden Ceren, doğum anında aldığı darbe yüzünden bedensel engelli oldu. Engelinden dolayı yıllarca fizik tedavisi gören Ceren Yılmaz, bir süre sonra hareket etmeyi başardı. Her geçen gün ilerleme kaydeden Yılmaz, annesine okumak istediğini belirtti.
Okula başladım. Okula gitmek çok istedim. Benim en büyük hayalim okumak. Ki ben bunu anneme söyledim. Anne ben okumak istiyorum falan dedim ki hani gerçekten diğer insanlar okurken nasıl okuyor? Ben çok merak ederdim. Hani fizik tedavi giderken çok geç öğretmenime söylerdim. Hani nasıl okuyorlar, tahtada nasıl yazıyorlar. Ve ben geldim anneme söyledim. Anne dedim ben şey yapmak istiyorum. Okumak istiyorum falan dedim.
yirmi bir yaşında okuma yazma öğrenen ve engelinden dolayı okula gidip gelmek zor olduğu için evde eğitim gören Yılmaz, ilkokul ve ortaokul diplomasını alarak liseye geçti.
Okumaya tam yirmi bir yaşımda başladım ben okumaya. Hani alfabeyi öğrenerek başladım. Annem bana özel öğretmen tuttu.
Gösterdiği azim ve gayretle lisede de derslerini hızla veren genç kız, bir dersini daha verdiği takdirde mezun olacak.
Ortaokulumu bitirdim, ilk lisemi bitirdim. Lise son senem bu sene. Ara izin verirse üniversiteye de başlayacağım. Ama benim en büyük hayalim okulum bittikten sonra danışmanlık bölümünü okumak istiyorum.
En büyük hayalinin üniversiteye gidip kendini geliştirerek iş hayatına atılmak olduğunu kaydeden Ceren Yılmaz, bunun için çok çalışacağını vurguladı. En büyük destekçisinin annesi olduğunu belirten Yılmaz, yıllarca yatalak gibi yaşadığını, gördüğü tedavilerle birlikte yeni yeni yürümeye başladığını söyledi.
Hem de yeni yeni yürümeye başladım. Bana bu konuda yardım eden annem. En büyük şeyim annem, destekçim annem. Çünkü ben hani ilerleyen zamanda hiç yürüyemiyordum. Resmen şeydim, yatalaktım. Annem bana bu konuda çok yardımcı oldu. Fizik tedaviye götürdü, getirdi, doktora götürdü, getirdi. Ki hani hala da doktora götürüp getiriyor. İşte bir ameliyat söz konusu var.
Daha da şey yapmıyor yani pes etmiyor. Ki ben pes etmemeyi annemden şey yaptım herhalde, öğrendim.